Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben bugün iyiyim. Şükürler olsun. Değerli takipçilerim, bugün sizlerle beraber bestil yapacağız. Erik bestili. Öncelikle arkadaşlar köyden erik getirdim. Erikleri topladım kendim ellerimle bilhassa kayınvalidemin bahçesinden. Sizlere de o videoyu çekip attım. Ve şimdi arkadaşlar erikleri topladığım erikleri bir öncelikle yıkayalım. Şöyle soğuk suda arkadaşlar eriklerimizi yıkayalım. Erik bestili nasıl yapılır sizlerle beraber değerli takipçilerim. Tabii köyden geldiği için erikler yumuşamaya başladı. Dün getirdim. Hemen yapmak fırsatı olmadı arkadaşlar. Geç olduğu için yapmadık. Şimdi eriklerimizi yıkayalım arkadaşlar. Dalından kendim topladım arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi eriklerimizi suyun içine attım ve yıkadıklarımı da tenceremize alalım. Hemen yumuşamış değerli takipçilerim, erikler yumuşamış. Tabii ki dün gelen erikler olgun erik hemen yumuşamış zaten. Arkadaşlar erikleri yıkadık. Topladığımız, kendi ellerimizle topladığımız erikleri, bağı bahçesi olan arkadaşlar, eğer ki sapları varsa o kadar önemli değil içerisinde. Zaten e, delikliden geçireceğiz bir süzgeçten. Öncelikle eriklerimizi kaynatalım değerli takipçiler. İçerinde bir olgun olmayanları ayırdım. Bunlar e, değişik bir erik olduğu için içerisinde karışmış. Ben de onları ayırdım arkadaşlar. Şimdi erikleri ocağa kısık ateşe koyalım. Yıkadık. Sularını süzdürmeye bekletmedik arkadaşlar. İçerisine su koymuyoruz. Dediğim gibi Ee, başka bir şey koymayacağız. Kısık ateşte kaynatmaya başlayalım. Eriklerimizi e, bir kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar yumuşayana kadar biraz kaynatacağız. Daha sonra soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Soğuduktan sonra arkadaşlar içerisinden e, sulanmış olan erikleri kevgir delikli yardımıyla alacağım. Ve sularına dökmüyoruz arkadaşlar. Kendi eriğin suyu olduğu için dökmeyeceğiz. İçinden eriklerimizi alacağız. Soğumaya bırakacağız ama suyunu dökmeyeceğiz. Şişelere doldurup e, buzdolabının normal bir yerde serinletip meyve suyu olarak içeceğiz değerli izleyicilerim. Şeker rahatsızlığı olanlar gerçekten e, ekşi erik daha bir e, güzel olacak. E, daha faydalı. No, eğer ki tatlı erikse de arkadaşlar bir e, meyve suyu gibi gerçekten dolapta sularını içeceğiz. Ama eriklerin arkadaşlar dağılmadan önce erikler yumuşadıktan sonra içinden alıp bir e, delikli yardımıyla geçireceğiz. Geçirdiğimizde arkadaşlar bir ziniye döküp e, güneşte bestil olarak kurutacağız. E, o araları çekemiyor olabilirim videonun. Çünkü kaynaması uzun zaman alacak. Benim de e, o arayı kaybetme zamanım var. Sizlere bestil e, yaptıktan sonra tekrar bestilleri göstereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.